Hafta sonu düşmesi bekleniyor.
İstanbul'da Fikirtepe semtinde durdurulan kentsel dönüşüm çalışmaları tekrar başlıyor. Bölgenin yeni planı hazır.
Kadıköy Belediyesi koridorlarına asılan bu planlar Fikirtepe'nin yeni halini gösteriyor. Fikirtepe'deki kentsel dönüşüm çalışmaları durdurulmuş, bölge riskli alan ilan edilmişti. Şimdi yeni planlar tekrar askıya asıldı. Çalışmalar yeniden başlayacak ve yeni planlara göre binaların yüksekliği seksen metreyi aşamayacak. Emsal değer biraz düşürüldü ancak hak sahipleri genelde memnun.
dört on dörtten dörde düşürdü emsalleri. Ama e, bir, bir sürü artıları da oldu. Baktığınız zaman e, vatandaşın bir kaybı gene yok.
Yeni planlara göre her daireye iki otopark alanı zorunlu hale getirildi.
Çok doğru bir karar olarak görüyorum. Çünkü e, burada oturanlar asgariden sıkıntı çekmeyecekler.
İnşaatlar yeniden başlayacak. Yeni anlaşmalar da kapıda. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Kadıköy Belediyesi ile ortak bir ofis açacak. Yeni ruhsatlar buradan verilecek.
Bir katı Çevre Şehircilik Bakanlığı bulacak, diğer katında Kadıköy Belediyesi bulacak. Yani e, ruhsatların verilmesi de çok seri ve Çevre Şehircilik Bakanlığı iletişim halinde ol, ol, olarak verilecek.
Bazı Fikirtepeli'nin hala endişesi var.
Ben müteahhide güvenmiyorum. Devlet desin ki kardeşim bu alana biz bu giren firmalar şunu yapabiliyor, bunun altından kalkabilecek. O da yok.
İstanbul Mahmut